Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Kitty Chapter 8'i oynamaya çalışacağız. Bir de muz adamı olacağız arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Şu an 200 aboneyiz arkadaşlar. Hemen şöyle 250 300 yaparsak mutlu olurum arkadaşlar. Bu videoda hedefim arkadaşlar 75 like diyorum ve oyuna geçiyoruz. Ve arkadaşlar şu an iki kişiyiz. Player seçsin, hemen şöyle player seç. Ya bot yapma ya. Bot istemiyorum. Arkadaşlar burada ikisine oylama geldi mi botu seçiyorlar. Şimdi arkadaşlar en son Chapter 8'i göstereyim ben. İnşallah o da oylar çünkü bugün ise Chapter 8'i göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Aha geldi. Bugün arkadaşlar sadece Chapter 8 oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım easy diyelim şöyle. Easy. Basit aslında arkadaşlar. Normal desek de daha iyi olur. Neyse. Şu an adam oylamıyor ve arkadaşlar maçımız başlıyor. Ve arkadaşlar fragman gelsin. Evet, bunu herkes biliyordur. Neydi bu filmden, bu neydi? Eski kasabayla arkadaşlar gördüm, bunun adını hatırlamıyorum. Neyse. Ne olmuş lan buna? Kocaman büyük duruyor. Aa şey şununki Marvel, şununki Dipper'dı. Şimdi biz bunu bir izleyelim arkadaşlar. İzleyelim ve aa Kitty ile nasıl geliyorlar lan? Aa Kitty ile Mosa geldi. Oh and what diyor. It can't see bit to got işte neyse. Abi şu an bize yardım edin diyorlar herhalde. Öyle mi? Arkalarına bakmadım, onu anlayamadım tam. Şu an ben konuşuyorum orada. I will friends işte Mouse olarak arkadaşlar. Şimdi bu şeyi şimdi size fragmanı izletiyorum arkadaşlar. Sonra maçımıza başlayalım diyorum. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Ve ben bu haritada oynamıştım ama. Ama yine biz arkadaşlar bugün size göstermek istiyorum. Bunu herkes biliyordur. Bunun adını hatırlamıyorum. Bir de göbekli bir tane biri vardı. Göbekli böyle koca bir göbekli. Bir de arkadaşlar onu biliyorum. Daha vardı ama şimdi onların hepsini hatırlamıyorum adlarını falan. Burada bir televizyon var tabii ki. Burada oturuyorlardı arkadaşlar. 3-4 burada izliyorlardı arkadaşlar. Sonra burası mutfakta da böyle mutfaklar var mıydı hatırlamıyorum ya. Ama güzel yapmış oyun yapımcısı. Onu söylüyorum. Ve bottu değil mi bizimki ya? Arkadaşlar muz adam olacağız ya. Yani bir like at. Bir de Chapter 8'i oynuyoruz yani. Şimdi biz abi ben buraları bir araştıracağım ve burada ne var? Oha. Oha arkadaşlar. Ya tam da ohalık değilmiş ya. Ben şey buraya plan atacak sandım da oraya görmemişim. Şunu bir alalım ilk biz. Bunu bir alalım ilk. Aa sen de almışsın. Şimdi biz bunu da almamız gerekiyor da ben bunu yerine götürmem gerekiyor. Yerini nereden bulacağım şimdi? Ben bunu bir ara oynamıştım da bu haritayı.
Chapter 8 oynamışım ama hatırlamıyorum. Oyuna gitti ne olmuş. Ha işte burada Ice falan var. Ha tamam, ben bunu oynamıştım. Abi Kitty orada, Kitty orada, Kitty orada, Kitty orada. Kaç ya kaç. Hayır, kaçacaksın. Kaçacağım, kaçacağım. Bu sırada arkadaşlar buraya kadar izleyen takipçilerime söylemek istiyorum. Hala like atmadıysan like atmayı unutma. Hadi bakalım. Muz adım. Aa sen buraya koymuşsun. Ben 2'ye alayım o yüzden. 2, 2, 2'ye tıklamıyorum. Ama şimdi internet 1-2 saniye arka burada, onu söylüyorum. Mesela 1'e tıklıyorum, 1-2 saniye sonra gidiyor. Herkes fark etmiştir. Buraya ben giremiyorum. Bunlar cüce. 7 cüce. Şimdi buradan da zıplayalım. Bunları bir geçelim. Ben buradan geçelim. Buradan geçelim. Şimdi arkadaşlar bugün size Chapter 8 göstermeye çalıştım ama bu aralar arkadaşlar videolar biraz hızlı kaydolmadığı için bayağı da videoları çekerken yorgun çekiyorum. Ondan dolayı bu aralar arkadaşlar videolar çok iyi olmayabilir, onu söylüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı abim bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar ama 1-2 gün sonra daha abim daha sessiz, daha da güzel videolar çekmeye çalışacağım. Yani sesim aynı gelebilir size ama normal arkadaşlar ben video çekerken o kadar da sessiz değil. Ben bunu bir yere bırakayım ya. Şu yapacağım. Ha şunu alayım. Bu önemlidir. Bu ikiye bir koyayım da arkadaşlar bizim peşimden falan gelir. Kötü olur arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin Kitty'den kaçıyordum. Flip verdi. 2 saattir bağırıyorum. Az flip işte. Neyse. Abi bir zor verdi ya. 5 saattir bekliyorum ya. Aha bunlar ne abi? Dur şimdi ama tekrar gitti abi. Ben şimdi nasıl kaçacağız arkadaşlar? Bizim kaçmamız bu videoda çok imkansız. Çünkü bir videoda ben bir chapter'ı bitiremem arkadaşlar. Yani bir videoyu size 15-20 dakika yapamam, onu söylüyorum. Bilgisayar kaydetmiyor videoyu. Yoksa arkadaşlar ama normal 15-20 dakika çekip atabilirim. Ama işte bu kadar kötü bir yöntem var. Bu aslında neydi? Benim çekeceğim yer en fazla 15 dakika değil ya. 12 dakika kaydediyor herhalde. Çünkü yana gidip vurdum. Film orada arkadaşlar. 12 dakika gözüküyor da benim her gün bir kaç tane kişi arkadaşlar bir iki gün önce video çektiğinde Filmora 9'u kullanıyorlardı. Ben de aynı modelde arkadaşlar ama 15 dakika çekebiliyordu. Ya da ben onu yapamamışımdır. Neyse biz bu oyunumuza dönelim ya. Şunu ben nereye götüreceğim ya? Her zamanki gibi oyunu boş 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 yaparak dönüyorum ya. Allah'ım yarabbim sen burada değil miydin? Ne ara gittin oraya ya? Allah'ım yarabbim ne ara çıktın? Ne ara gittin? Kitin ara oraya geldi. Aha. Buradan giderim. Orası kapalı da. Allah'ım burada dur dur dur. İki bırak. Dur dur aldım aldım aldım. Kardeşimi götüreyim. Dur, kardeşime götüreyim. Kardeşimi kurtaracağım.
Yerinde dur. Yerinde dur sakın. Sakın sakın. Kit yok mu? Kit yok. Kit yok. Kit yok. Ha gel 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 kardeş. Gel gel çıksın. Allah'ım çıksana. Allah'ım yarabbim çıksana çıksana çıksana. Kaç ya bak Allah'ım yarabbim diyorum geçiyorum ya. Arkadaşlar bu kitilerden vallahi bir şeyler anlamıyorlar. Bir ekip olarak diyoruz. Bir ekip oluyoruz, bir bizi dövmeye çalışıyor. Biz onu dövmüyoruz, o bizi dövüyor. Saçma değil mi? Yorumlara yazın şunu. Yani kiti biz dövmüyoruz, o bizi dövüyor ya. Yani bir saçma değil mi? Şöyle ben bunu açtım mı? Bak beni öldürmemeleri gerekiyor, yoksa bu elimden düşer, kaybolur, zor bir yerde buluruz. Selamünaleyküm. Bak. Bak oyun beni zora sokma. Vallahi gıcık edeceğim. Ha, burada yakalar mı? Oha dur şuradan bak dur. Daha demin buraya gelmiştik herhalde. Evet gelmiştik, gelmiştik. Videonun başına gelmiştik. Şimdi. Ne yapayım? Atladım. Şimdi kapıyı kapatayım abi, beni görmesinler. Adam açmadı ve ha bu ne? Ha bunu getirmek gerekiyor. Dur ben bunu nerede bulurum? Abi kedi! Ya abi kedi geldi ya. Öf. Çok öldüm ya. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim çünkü arkadaşlar maçımız da bitti. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Hala like atmışsın, like atmayı, abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepsini yap bence arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tabii ki like dedim arkadaşlar. Like atmayı, bu video 75 like bekliyordum. 75 like bekliyorum şu an arkadaşlar sizden arkadaşlar. O zaman bye. Bye.